Kazım Bey. Lütfen Kazım Bey. Lütfen yerinize, o usulü de kaldırıyoruz biz lütfen. Bu ortaya getirilen bir usul var. Bu usulü bozmayalım. Lütfen her güne kadar ta gündemin
Sayın Başkanım, bir müsaade edin, bir müsaade edin. Bu kürsüyü değerli meclis üyeleri, Sayın Başkanım, daire başkanlarımız gelip kullanıyor. Hayır sahiplerimiz geliyor kullanıyor. Ya seçilmiş belediye meclis üyelerinin bu kürsüyü şu kadar mesafede kullanmasını engellerseniz bu çok doğru bir şey değil.
engelleme diye bir şey yok.
Bakın, biraz önce bir grup başkanımla sohbet ederken birçok ilimizde grup başkanlarına grup adına konuşurken bu söz hakkı verilir. Yapmayın. Lütfen. Bak bir sürü daire başkanlarımız çıkıyor buradan saatlerce bize bilgi aktarıyor, dinliyoruz. Niye biz konuşmuyoruz?
Meclisimizin ilk oturumunda hatırlarsanız herkes yerinde mi konuşacak diye bir karar alındı.
Tavsiye. Tavsiye niteliği.
Bu konuda da karar alındı.
Sayın Başkanım, bu tavsiyeyi lütfen yapmayın Sayın Başkanım ya. Değerli meclis üyeleri, konuşmayalım mı?
Ya konuşacaksınız tabii.
Bakın oturduğum yerden hepinize sırtım dönük konuşuyorum ya. Performans programı nedir? Performans neden gereklidir? Performans bir belediye bütçesi ve hizmetlerinin hayata geçirilmesinde öncelikle hazırlanan bir yol haritası, daha doğrusu bir kılavuzdur. F bendinde diyor ki Büyükşehir ulaşım ana planlarını yapmak ve yaptırmakla uygulamak, ulaşım toplum taşıma hizmetleriyle planlamakla ilgilidir. Bununla ilgili performans programları Kayseri trafiğiyle ilgili bir çalışma yaptı mı? Özellikle son yaz döneminde hepimizin Kayseri'de yaşadığı, yurt dışından gelen misafirlerimizin şehir trafiğini nasıl kitlediğini hepiniz şahitsiniz. Performans planlarında bunlarla ilgili bir çalışma biz görmedik. Kayseri'nin Boğaz Köprüsü'nden girdiğimiz takdirde şehir meydanına gelene kadar kaç trafik lambasında durduğunuzu hiç saydınız mı? Bu trafik ışıklarında dururken birer dakika, birer buçuk dakika olduğunda 15-20 ışıkta biz yaklaşık 20-25 dakika ışıklarda zaman harcıyoruz. Bunlarla ilgili bir performans çalışmanız oldu mu? Kusura bakmayın, hızlandırıyorum. Ulaşımla ilgili bazı zorlaştırıcı civarımızdaki mahallelerde oturan vatandaşlarımızın öncelikle birçok şikayetleri oldu. Daha önceki uygulamada biliyorsunuz şehir merkezine kadar gelirdi ulaşım araçları. Şimdi aktarma yapılıyor. Aktarma yapılan yerlerde hiç olmazsa toplumumuzun aktarmada ihtiyaçlarını giderebileceği, kadınlarımızın çocuklarıyla ilgilenebileceği, ihtiyaçlarını görebileceği bir alan hala hayata geçirilmediğini performansta gördük. Bazı mahallelerimizde ilkokul var, bazı mahallelerimizde ilkokul yok. Bu ilkokulu olmayan mahallelere, ilkokulu olan yerlere gidiş gelişlerle ilgili ulaşımda bir performansta bir etki katkı görmedik. Örneğin Dadası'ndan Buğdaylı'ya, Akçatepe'den Buğdaylı'ya gidişler. Performans programları çam sakızı çoban armağanı vatandaşlara devletimizin, hükümetimizin yaptığı gibi TRT paylarının kaldırıldığı gibi ufak tefek indirimler yapıldı mı? Performansta bunları da görmedik.
Belediyeciliğin sosyal yönleri açısından birçok değerlendirmede boş zamanlarını yaşlılarımızın değerlendireceği, gençlerimizin enerjilerini tüketeceği bir yerler olmalı idi. Onları görmedik. R bendinde su ve kanalizasyon hizmetleri yürütmek ve bunun için gerekli baraj ve diğer tesisleri kurmak, kurdurmak ve işletmekle ilgili bir konu var. Size çarpıcı bir DSİ verilerini vereceğim. Bahçeli Barajı geçen yıl 63, %63 doluluk var. Şu anda 41. Ağaçyaşar Yahyalı'da %20 doluluk var. Bu sene aynı aya göre %3 var. Kovalı'da 6'ymış 5'e düşmüş. Yamula daha enteresan, %27 geçen yıl bu ayda doluluk oranı varken şu anda %2'ye düşmüş, diğerlerine girmiyorum. Bunlarla ilgili öneriler olması gerekiyor. Kayseri'nin öncelikle uygun olabilecek detaylandırılmış kuraklık eylem planları hazırlandı mı? Belediyemizin bu anlamda yetkisi var. Su kullanım planlaması çıkarıldı mı? İllerimizde sulama barajları, doluluk oranları gün geçtikçe azalmaktadır. Çoğu da can suyu seviyesine inmiştir. Açık kanallardan taşınacak, yapılacak cazibe sulamalardan vazgeçilip tamamen kapalı sistem taşıma ile yağmurlama, damlama sistemlerine geçilmeli. Kuraklıkta toleranslı çeşitlerin ıslah edilmesi varsa teşvik edilmeli. Atık sularla ilgili bir çalışmamız var mı? Atık suların geri dönüşümünü kullanmalıyız. Şu anda Türkiye'de %2 atık sular tekrar sulamada kullanılıyor. S bendinde mezarlık alanlarını tespit etmek, mezarlıkları tesis etmek, işletmek, işlettirilmek gibi konular bizim Büyükşehir Belediye'mizde. İl sınırı içerisinde olan mezarlıklarımızın birçoğu hangi ilçe belediye başkanımız olursa olsun nasıl diyoruz 16'sı da bizde diye. 16'sının bizde olan yerlerin bazı mezarlıklarına gittiğinizde bayramdan bayrama bunların ele alındığını görüyoruz. Bunlarla ilgili performansta bir şey görmedik. Afet riski taşıyan yerlerle ilgili Büyükşehir Belediye'mizin yetkisi var. Bunlarla ilgili Büyükşehir Belediye'miz 16 ilçe bizde derken biz Kayseri'de Argıncı'yı gündeme aldık mı, Fevzi Çakmak'ı aldık mı, Hunat Mahallesi'ni aldık mı, Küçük Mustafa'yı aldık mı vesaire kentsel dönüşümle ilgili buralarda neler yaptık, bunlarla ilgili bir şey görmedik. Sürdürülebilir kalkınma ilkesine uygun olarak çevrenin, tarım alanlarının ve su havzalarının korunmasını sağlamak der madde İ. 15.10'da geçen yıl değerli arkadaşlar hepinizin mensubu olduğu milletvekillerinin olur oylarıyla kırsal alan belirlemesi ortaya kondu. Bu tam bir yıl üzerinden geçti. Bütün ilçe belediye başkanlarımıza söylüyorum. İlçelerinizde hala mahalle dediğiniz yerlerin köy olduğunu vatandaş söylüyor, biz de biliyoruz. Bunlarla ilgili tam bir yıl oldu. Biz ilçelerden büyükşehire bunu devrettik. Büyükşehir'den hala bunlarla ilgili hiçbir çalışma yok. Elektriği, suyu, enerjiyi yüksek kullanıyorlar. Arsalarına, tarlalarına arsa fiyatından emlak vergisi ödüyorlar. Ahır yapamıyorlar. Tüm bunları biz anlattıktan sonra hayvancılıkla ilgili biz yatırım görmüyoruz. Tarımla ilgili yatırım görmüyoruz. Ekstra bu performansa girmemesi gereken ama Kayserili bir İYİ Partili olarak ben şunu ifade etmek istiyorum.
Biz artık hızlı treni istiyoruz. Biz artık otobanı istiyoruz. Biz artık bu şehre devlet yatırımını istiyoruz. Devletten daha zengin değiliz. Kayserili işini bilir. Kimseye ihtiyacı yok lafını kabul etmiyoruz. Devletin burada işsizlik ve istihdam için yatırım yapmasını istiyoruz. Ama performansla ilgili aslında bugün bu programı hazırlayan arkadaş çıkıp tek tek bize anlatmalıydı. Bir saatte dinlemeliydik. Ama biz önümüze konulan kitaplar üzerine konuşmaya da bize 10 dakika süre veriliyor. Biz Kayseri'yi idare ediyoruz. Vereceğiniz kararlarla Kayseri yol haritasını belirliyor. Bunu 10 dakikayla sınırlamayı da ben kabul etmiyorum ama camiamıza, meclisimize saygısızlık olmasın diye 10 dakikaya sınırlandırdım. Burada 44 milyon 310 bin lira faizden bahsediliyor. Ana para var mı bunun içerisinde bilmiyoruz. Ana para ödemesi var mı bilmiyoruz. 2022 yılında bu faizi neye göre hesap ettiniz bilmiyoruz. Bir madde daha dikkatimi çekti burada. İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı'na bir bütçe veriliyor performansta. 269 milyon 05 bin 300 TL. Cari transferler 7,5 milyon TL. İnsan kaynakları deyince ben şöyle anlıyorum. Bir müracaat vardır, orada değerlendirme vardır, eğitimi vardır falan. Bizim bütçemiz 1.8. Bunun 6'da birini insan kaynaklarına veriyoruz. Acaba böyle bir bütçeyi buraya niye koydular merak ediyoruz. Bunlar da yazılı veya sözlü olarak biz bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. 10 dakikayla ben sınırlandırdım. Benden sonra isteyen arkadaşım 20 dakika konuşsun. Ben dinlemeye de